Sizlerle Drive and Ahead oynayacağız. Yani kısaca değil de Türkçe çevirisi arkadaşım yani rakibinin kafasını patlat oynuyoruz. Bir sonraki mermi. Tabii ki de bir P. Rastgele olsun, rastgele rastgele. O motosiklet geldi. Olmaz. Buna karşılık hiçbir şey yapamam. Güzel. O tamam bak. Adam bok yedi. Adam sıçtı. Oh, bakın. İşte böyle yeniyoruz. Mesela ben maviyim. O ise kırmızı. Ah, aman. Ah. Bana işlemez. Abi. Ölecek ki. Bakın mesela öldürdüm. Orada o yıldızlar işe yarıyor. Ah, iki. Aa, ben bunu kullanamıyorum. Ah, adam kırmızı bir kere dağılırsa alacak. Ama alamayacak. Kal lan orada. Of. Kaybettim. Şanslıyla oynayacağım. Ve buna böyle takacağım. Bu araba şanslı ya, aynen. Bakın şanslı adı. Adı şanslı abi ya. Yani boşuna şanslı dememişler. Aa. Abi ben ölürüm ama öyle de. Oradan kendimi öldürdüm. Öldürttüm. Kendimi öldürmek. <laughs> Aha direkt tek attım. Ben. Abi troll beni yeniyor ya. Troll motorcuyu yener. Ananı troll. Ananı troll. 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 Oha trollü yendim. Girdi troll sana. Ana. Uf, beni de geçirdim de. Hadi oğlum son. Arkadaşlar bu arada çok iyi oynayamıyorsam kusura bakmayın. Lütfen yorumlarda yazın ve beynine vurdum adamın.
Arkadaşlar biz kazandık bunda. Lütfen yorumlara yazın. İyi oynuyor muyum, oynamıyor muyum? Bir de benim çok iyi olduğum bir şey var. Adam var yani bu. Şeytan. Şeytanım ben. Bir parçası bile. Geri gel. Sen atlıysan beni kaçırıyorum ya. Ben bunda iyiyim işte. Ah. Yine öldü. Beni yenemez ki. Ana yendi lan. Kendimi öldürdüm ya. Ne kadar salağım. Ah. Benim atarım buydu işte oğlum. Ana aynı adam. Ama arkadaşlar bu kadar iyi oynuyor. Yani çok iyi oynuyorsam lütfen bana söyleyin. Çünkü 15 aboneye ulaştık. Benim için bir onur. Tabii ki sizi eğlendirmek de benim için bir onur. Yahu demişken beklerileri indirmişim bilmeden. Daha param var. Hiç bitmiyor. Muz arabası. Muza zaten benziyor. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Köpek. Çok kötü bir şey çıktı bence. Köpek kötü ya. Aa, forklift. Forklift'i biliyorum. Bir de kalkıyorsa çok güzel olur abi. Ben alırım. Bu ne? Ha işte. Ha. Arkadaşlar bu ne? Öküz kafa tası. Arkadaşlar lütfen güzel oynuyorsam bir yorumlara yazın be. Lütfen. Bir dakika, Tepe Kralı'nı oynayacağım. Hayatımda hiç oynamadım. O çıksa canavar kamyon. Arkadaşımdan öğrendim ben de bu oyunu arkadaşlar. Ya siz... Orada... Abi. Ha. Ha bunu diyor. Tekrar tekrar. Bunu diyorsa alırım ki oğlum ben hepsini. Ben de sandım bir puan yaklaş ana. Ana. Geber. Yeni yüksek puan 2. Ya ben onu yaparım. Onu yapacağım. Allah.
Şimdi kendi kendime oynayacağım. Drag arabası vs drag arabası. Fight. Ana ne değişik lan bu. Aa, ana kırmızı da puan aldı. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar abimle falan da oynarız bu oyunu. Yani videoda falan da çıkar abim yani, onu demiyormuş. Oha. Abi oradan geçmedi. Ben kırmızıyı tutuyorum açıkçası. Evet, geri alıyor ve koyuyor ve yine kesiyor. İkisi de böyle yapacak. Mal abi. Abi ne kadar değişik bir harita. Abi beyni. Bizimkine bak. 1-0 mı 2-0? Oha! Aha! <laughs> Orada ne oldu? Bam off. Full gaza bastıracağım adamları. Abi bu ne? Adamın beynini kırdı. Abi niye acaba bu taraftaki kazanıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapacağım biliyor musunuz? Drag arabası vs muz arabası değil. Nokta dönüşlü Türk yok. Ve kapışalım. Evet. Bu daha güçlü. Demek ki o daha güçlü arkadaşlar. Bakın yine gidiyor. Bak. Kim mavi aldı aynen. Full gaza bastı yani. İlk defa kırmızı aldı abi ya. Daha risk. Abi 3-2. Full gaza bastırıyorum onları. Yaptı adam. Oo. Bak öyle de tekerleğine koydu. Tekerleğine. Arkadaşlar farkında mısınız? Birazcık garip konuşuyorum bu videoda. Ya kaçın.
At. Aa, şövalye mi çıkmış? Bayağı az kaldı benim şu şeyler. Pelikan. Siz pelikan olacağım. Hiç sevmediğim bir hayvandır pelikanlar. Olacı. İnek arabası. Pelikan öldü. Ben bunu açtım. Oh. Beynine koydum abi. Açmışım demek ki. Aa, kiki kiki kiki. Mavi puan aldı. Allah zarar abi. Atın ayağında tekerlek var. Of. Üstüne atladım be ya. Kendimi öldürdüm. Dermiş. Ay, hayır. Ölmemeliyiz. Aa bak bunu al. Pelikan senin ben. Pelikan. Ne yaptım lan? Burada bugün iki oyun oynayacağız. Birincisi bu. Burada oyunun başına ne yazacağım? Limuzin. VS limuzin. Olsun mu? Ne arabası? Motosikletle kapsın. Of. Motosiklet öldü. Motosiklet ilerleyemiyor ki. Buna düz alan gerekiyor. Böyle alanda ilerliyor. Hocam bir dakika, limuzinde bir şey deneyeceğim. Hay olmuş. Gel lan zibidi. Mavi kazandı. Evet arkadaşlar. Öbür oyunumu... Aa, 11 dakika olmuş. Ne kadar çabuk geçti. Daha yeni başlamıştık. 15'i geçmek gerekmiyorsa.